Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi havuz kurduk. Çok sıcak hava, o yüzden yüzüyorum. Aa! Vallahi arkadaşlar çok eğlenceli. Siz de olsanız da siz de girseniz. Çok eğlenceli. Lütfen arkadaşlar abone olun bana lütfen ama. Like atın videoma lütfen.
<laughs> Kızıma abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın.
Zaten ben abonelerimi görünce çok gururlanıyorum, yani çok mutlu oluyorum.
Evet.
Zaten yeni video gördüğünüz gibi hep geliyor. Bazen gelmiyor ama çok geliyor.
Sürekli video atmaya devam edeceğiz.
Evet.
Takipte kalın.
Yani.
Hadi bakalım. Yüz. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar biz çok az kaldı. Biz bir tatile gideceğiz. Tatilde değil de o şey, Almanya'ya gideceğiz biz, yurt dışına. Orada da gene video çekmeye devam edeceğiz, değil mi anne?
Evet.
Orada gene videolar çekeceğiz. Zaten şey o orada bir sürü şeyler yapacağız. Orada bir tane daha kardeşim var.
Evet. Almanya vlog çekeceğiz.
Öykü de var. Tamam. Aa, ev turu geliyor.
Siz
Almanya'da ev turu geliyor.
Evet, takipte kalın. Bu da kızımın kardeşi.
Yani. Kardeşim.
Merhaba de.
<laughs> Telefonu tutmak istiyor.
Merhaba de. Herkese merhaba de.
<laughs>
<laughs> Gıdı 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 gıdı. Gülümse herkese. Hello. Hello. Hello.
Arkadaşlar bu arada bir videoda Almanca öğrenme videosu olacak. Alkışlayın.
Evet.
Annem, annem size Almanca öğretecek.
Allah Allah.
Yani anne olur o.
<laughs>
Almanca videosu gelecek. Al- Almanca da videoda çekeriz zaten, değil mi? Almanca konuşarak da video çekeriz. Almanca öğretir de size annem.
Tamam, şimdi bu havuz videosu havuzla ilgili çekelim.
Evet.
Hadi sen bize marifetlerini göster. Keyif yaptığını göster.
Oh. Anne sana dedim ya bana kola getir diye.
Tamam, getireceğim.
<laughs> Ama şu an telefonlasın.
Evet.
Ellerimi...
Videoyu kapattıktan sonra hizmette kusur yok.
Yani. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz ben her seferinde çok video atıyorum. Biliyorsunuz kısa videoda atıyorum. Kısa videoda atıyorum. Uzun videoda atıyorum. Bu üçüncü uzun videom oldu.
Bütün videolarımı beğenin ve abone olun lütfen.
Seni de sokalım mı havuza? Hı?
Bak el sallıyordu arkadaşlara, gördün mü? <laughs>
Evet. Şu an terastayız arkadaşlar.
Evet.
Terasa kurduk havuzumuzu.
Keşke siz de olsanız da siz de siz de izleseniz değil mi anne? Çok eğlenceli.
Evet.
Keşke.
Şimdi Eylül'ün kardeşini de koyacağız suya.
Birazdan evet.
Biraz o da yüzsün.
Aynen. Onu da onu da gene video çekeriz arkadaşlar. Gene başka bir video daha çekeriz değil mi anne?
Bakarız.
Saklambaç oynayalım bu sefer de eve gidince.
Evde sak bu videodan sonra evde saklambaç vlog.
Evet, evde saklambaç oynayacağız bu videodan sonra.
Challenge. Evet.
İyi de kim videoyu çekecek?
Ayarlarız.
Ayarlarız aynen.
Evet, havuz vlogumuz, havuz videomuzun sonuna geldik.
Evet, bizi bizi izlediyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.